İsmim Yunus Emre Arslan, 8 yıldır okçuluk yapıyorum. 2025 Dünya Üniversite Oyunları'nda şampiyon oldum takımımla beraber.
Tamam. Peki hedeflerin neler? Bundan sonraki yarışma ne?
Bundan sonraki hedeflerim umarım 2028'de Makaralılar'da olimpiyata katıldığı için umarım olimpiyatta kendi başıma derece elde etmek istiyorum. İnşallah bunun hakkında da çalışıyorum. Haftanın 6 günü antrenmandayım. Antrenmanlarım genelde 5-6 saat arası sürmekte. Günlük en az 200-300 ok atmaktayım. Bu haftalık tekabül edince 1200 oka denk geliyor ki bu en az sayısı. Sadece okçuluk harici, ok atmak harici koşu yapıyorum onu destekleyecek şekilde. Bir yandan ağırlık çalışmalarına başladım. Onları devam ediyorum. Bu kadar. Ya kesinlikle en önemli kısımlardan birisi başlangıç ve irade diyebilirim. Yani eğer bir şeyleri sadece nasıl desem bir insana, bazı insanları mutlu etmek için veya başka şeyler için yapmamanız lazım. Bir şeyde inatçı olmanız lazım ki böyle başarı geliyor. Umarım herkes istediğini başarır, istediğini yapabilir. Bu arada da belediye başkanına, kulüp başkanımız Fatih Bey'e ve antrenörlerime teşekkür ederim. Umarım bundan sonraki amacım 2028'de olimpiyatta bir derece elde etmek ve bayrağımı göklerde dalgalandırmak. Umarım bir altın madalyayı da hem ülkemize hem de Kayseri'ye kazandırırım. Ve insanların umarım göğüslerini kabartarak söyleyebileceği bir başarı elde ederim.
Keşke başlamasaydım. Nasıl oldu? Rodum gevşemiş. Ben de attım. Atarken de zaten elim kaydı.
Hadi yarışın bakalım.
Melike, oklarından biri bende kalmış. Efendim? Oklarından biri bende kalmış.
Hı.
Tamam, ama şimdi şuraya geçmem lazım.
Bir yerde olmak değil, onu korumak ve sürdürülebilir olmak önemli.
Evet.
Bu açıdan inşallah işi sıkı tut. Mete Gazozların sayısı artsın.
Teşekkür ederim.
Tamam mı?
İnşallah.
İnşallah bunu senden